Evet gençler, L G S günü geldi çattı. Biz de bugün L G S sınavının uygulandığı okula geldik ve mikrofonlarımızı sizlere uzattık. Hadi izleyelim. İsminizi öğrenebilir miyim?
Muhammed Murat.
Can Tezcan.
Peki nasıl geçti ilk oturumunuz?
Ya e, Türkçe birazcık zordu. Bazı eleyici sorular vardı. İnkılap'ta bir iki tane zor soru vardı. Onun dışında çok aşırı zor değildi.
Benim de aynı yani Türkçe zordu birazcık. Onun dışı yan dersler e, ortalama seviyedeydi.
Peki hiç böyle sürenizin yetmediği, kaygılandığınız bir nokta oldu mu?
Benim bir tane Türkçe'de bir anahtarlı soru vardı. Ona zamanım yetmedi.
Anahtarlı soru.
Evet, anahtarlı.
Zamanın yetmedi, boş mu bıraktın?
Boş bıraktım.
Sen?
Benim boş bıraktığım yok ama zamanım son anda yetti yani.
Anahtarlı soruyu yaptın mı?
Yaptım.
Yaptın. Peki. Ee, şimdi ikinci oturuma gireceksiniz. Hadi başarılar diliyoruz size. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. İsmini öğrenebilir miyim?
Şemus Bektaş.
Şemus, hangi okuldan geliyorsun?
Cemil Meriç.
Güzel. İlk sözel oturum oldu.
Evet.
Nasıl geçti?
İyi geçti.
Zorlandığın soru var mıydı?
Açıkçası yoktu.
Çok güzel. Var mı bir beklentin, bir hedefin?
Yok.
Herhangi bir lise?
Gültepe Meslek.
Gültepe Meslek istiyorsun. Peki süren yetti mi?
Yetti. Arttı da.
Arttı da.
Evet.
Güzel. Boş bırakmadın o zaman.
Birkaç soruyu boş bıraktım.
Peki hiç böyle kaygılandığın, Allah yapamıyorum dediğin bir nokta oldu mu? Olmadı.
Evet.
Peki sana başarılar diliyoruz. Görüşürüz. Adını öğrenebilir miyim?
Çınar Küçük. Kötü abla.
Neden?
Barajda boğuldum.
Barajda boğuldun.
Evet abla.
Ne demek bu?
Barajı geçemedim galiba.
Ama daha belli değil ki.
Açıklanır elbet.
Bir beklentin var mı?
Var abla.
İlk sözel e, oturum mu oldu, sayısal mı?
Sözel abla.
Tamam. Nerelerde zorlandın daha çok?
Hepsinde.
Hepsinde zorlandın.
Evet abla.
Peki süren yetti mi?
Yok.
Yani yarım mı kaldı sınavın yoksa?
Yettiği kadar.
Yettiği kadar yaptın. Boşun var mı?
Var. iki üç tane var.
Peki nasıl hazırlandın sınava?
Hazırlanmadım.
Ha, hiçbir beklentin yok yani.
Var.
Ne bekliyorsun?
Yazın çalışmayı.
Yazın nerede çalışacaksın?
Sanayi olur, berber olur, çırak olsam yeter abla, fark etmiyor.
Tamam, peki teşekkür ederiz. Sana başarılar diliyorum.
Ben düşüyorum.
Tamam, görüşürüz. Ben şimdi ablalara gidiyorum. Merhabalar. İlk oturumda gördünüz mü?
Evet, gördük şimdi.
Nasıldı? Kız mı erkek mi? Kız. Nasıl hazırlandı sınava?
Valla hazırlandı, bildiğim kadar iyi diye düşünüyorum. Bakalım, sonuçları önemli tabii.
Şimdi bu arada ne dedi size?
İyi dedi, pek fazla heyecan yapmadım dedi. İyi geçti dedi.
Çok güzel. Çok güzel.
Evet.
İnşallah başarıya ulaşır, istediği yeri kazanır.
İnşallah.
Peki teşekkür ederiz. Sağ olun, görüşürüz. Merhabalar. Hazırlık süreciniz nasıldı?
Yani çocuklar bayağı heyecanlı bir şekilde bekliyorlardı. En sonunda geldik. Bekliyoruz biz de.
Hazırlandı mı?
Hazırlandı tabii canım. Hazırlanmadan zaten olabilecek bir şey değil yani.
Kız mı erkek mi?
Erkek.
Bu güzel kızın ab- abisi var yani. Güzel. Sen kaçıncı sınıftasın? Ay küçüksün daha. Peki var mı bir beklentisi öğrencimizin?
Yani şimdilik iyi diyor.
Hedeflediği bir yer?
Yazılım üzerine düşünüyor ama bakalım kısmet.
Hadi inşallah.
İnşallah.
Peki başarılar diliyoruz size. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşürüz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Biz Kafadengi T V'den geliyoruz. Nasıl geçti sınav hazırlık süreci sizin için?
Biraz zor geçti.
Kız mı erkek mi?
Erkek.
Hazırlandı mı peki?
Hazırlandık, hazırlandık bayağı.
Güzel. Var mı bir hedefi?
Hedefi var.
Yani şu okula gitmek istiyorum gibi bir şey.
Bu televizyonlardan kaynaklanan olaydan dolayı aşçılık okumak istiyor özellikle.
Şef mi olacak?
Şef olmak istiyor.
Çok güzel. İnşallah kalbindeki en güzel yer olur.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hayırlısı olsun onun için. Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun. Merhaba. İsmini öğrenebilir miyim?
Berra Veniz.
Berra Venüs. Çok güzel ismin varmış. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim. Geçmiş olsun. Nasıl geçti?
Ya genel olarak şöyle, sözel e, kolay geçti benim için. Hepsini yaptım. Matematikte biraz zorlandım. Beş boşum var. Onun dışında fendekini de yaptım. Beş boşum var toplamda sadece sınavda. Yani genel olarak ortalama geçti. Teşekkür ederim.
Ee, süren yetti mi peki?
Sürem yetti aslında da sadece matematiği biraz zorlamışlardı geçen seneye göre.
Geçen seneki denemeye göre, L G S'ye göre daha zordu.
Evet, bence de daha zor.
Peki genelde denemelerinde böyle mi geçerdi?
Yani denemeler daha kolay geçiyordu. Genel olarak dört yüz yetmiş dört yüz elli arası alıyordum. En yüksek dört yüz yetmiş sekiz yapmıştım. Ama yani bu deneme benim için biraz zorlayıcı geçti. Onun dışında güzeldi.
Ee, peki var mı hedeflediğin bir okul?
Beşiktaş Anadolu'yu hedefliyorum.
Hadi inşallah. Gönlündeki olur inşallah.
Teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
İsmini öğrenebilir miyim?
Hamza.
Ne kadar güzel gözlerin var. Nasıl geçti sınavın?
İyi.
İyi, nasıl iyi?
Yani İngilizce yetmedi sürem sadece sözel bölümde ama sayısal yapabildim.
Yapabildin. Süren yetti mi peki diğerlerinde?
Yetti.
Var mı zorlandığın bir nokta?
Yok.
Hiç yoktu. Denemelerde de böyle mi oluyordu?
Yok. Sadece L G S'de oldu.
L G S'de böyle oldu. Çok güzel. E, var mı hedeflediğin bir okul?
Şu an yani sonuca göre
Puanımı alayım sonrasında düşüneceğim diyorsun.
öyle.
Peki teşekkür ediyorum sana. Görüşürüz. Sağ olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba.
Merhaba.
Sınav öğrencisi sen misin?
Evet.
İsmini öğrenebilir miyim?
Ela.
Ela nasılsın?
İyiyim.
Ne kadar güzel Ela gözlerin var.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti sınavın?
Sınavım yani bilmiyorum. Genele ortalama geçti.
Yani denemelerde de böyle mi oluyordu?
Yani.
Tamam. Zorlandığın bir yer var mıydı? Ya bu çok zordu dediğin.
Evet, matematikte iki boşum var. Matematik biraz zordu.
Onun dışında hiç boşu yok mu?
Yok.
Ay çok güzel.
Evet.
Bence çok güzel yani.
Gerisi iyi.
Var mı hedeflediğin bir okul?
Robert.
Hadi inşallah. Senin ismin nedir?
Ada.
Ada sen kaçıncı sınıfsın? Senin daha var. Peki sana da başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Nasıl geçti?
Kolaydı dedin sanki.
Aynen kolaydı ya sorular.
Hangisi daha kolaydı?
Matematikte fen de kolaydı, sözel de kolaydı yani.
Çok güzel. O zaman iyi hazırlandın sen sınava.
Evet abla çalıştım baya.
Ay çok güzel. Peki süren yetti mi?
Sürem yetti, hatta bitirenler çıkalıyordu. Ben de erkenden çıktım bitirdim.
Çok güzel. Var mı hedeflediğin bir okul?
Anadolu Lisesi hedefliyorum. Fen, fen liselerini hedefliyorum. Fen Anadolu Lisesi.
Nasıldı denemelerin peki?
Denemelerim iyiydi. dört yüz elli dört yüz altmış civarı yapıyordum. Bunda da o tarz bir şey yapacağım.
Çok güzel. Peki başarılar. İ- İsmini öğrenebilir miyim?
Mehmetcan.
Mehmetcan, sana başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Sağ olun. Merhaba. Konuşalım mı? İsmini öğrenebilir miyim?
Fatime Apaydın.
Nasıl geçti sınavın?
Güzeldi.
Zorlandığın bir yer var mıydı?
Zorlandım. Matematikte çok zorlandım.
Matematikte zorlandın. Süren yetti mi?
Sürem İngilizceye yetmedi sadece. İngilizce'de kaldım.
Hı hı.
İngilizce kaldı. Bir de matematikte kaldı bu kadar.
Şey, telefonunuza
Var mı hedeflediğin bir yer?
Yani vardı ama <laughs> olacağını.
Bakalım nasıl olacak. Peki sana başarılar diliyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Yaptın.
Abla sayısalda matematikte kolay olanlar çok kolay, zor olanlar da zordu sanki birazcık. Fende de bir sorudan emindim. Silip değiştirecektim, değiştiremedim. Sürem yetmedi ya.
Peki sadece buna mı süren yetmedi? Genel olarak süreni değerlendirirsen.
Ya ucu ucuna yetiştirebilirdim.
Tamam. Hangi okul?
Kağıthane Anadolu gelsin yeter ya.
Kendine çok iyi bak. Başarılar diliyorum. Merhaba.
Merhaba.
İsmin?
Zehra.
Nasıldı?
Güzeldi. Ee, eğlen yani eğlendim. Güzeldi. Eğlendim.
Sınavda eğlendin.
Evet.
Çok güzel. Bunu söylemiş olman çok güzel bir şey.
Ben.
Peki e, zorlandığın bir nokta var mıydı?
Matematikte vardı ama orada da on bir tanesi işaretledim. on tanesini doğru bekliyorum. Bir tanesi şansa belki doğru gelebilir.
Tamam, çok güzel. Bu arada bunları aklında tutmuş olman da çok güzel bir şey.
Evet.
Denemelerde de genelde böyle miydi?
Yok, denemeden daha iyi yaptım.
Ay çok güzel. Peki e, var mı hedeflediğin bir okul?
Kağıthane Anadolu olabilir. Onun dışında da dört yüz üstü herhangi bir yer olabilir.
Tamam. Size yakın herhangi bir yer.
Evet.
Peki senin kardeşin mi?
Evet kardeşim.
O kaçıncı sınıf?
O beşe gidiyor.
Senin daha var. Peki size çok başarılar diliyorum kızlar. Kendinize çok iyi bakın. İsmi öğrenebilir miyim?
Ela.
Ela merhaba. Kimi bekliyorsun şu an?
Abimi.
Abin kim? Adı ne?
Met.
Mert. Ne için geldi buraya?
He. Çalışmak için.
Çalışmak için. Peki sen kaç yaşındasın?
İki.
İki mi? Biraz daha büyük duruyorsun sanki. Dört mü?
Evet.
Okula gidiyor musun?
Evet.
Nereye gidiyorsun okula?
He. İki okula.
İki okula gidiyorsun. Peki. Abin çıktı mı sınavdan?
Yok.
Daha çıkmadı mı?
Evet.
Sen büyüyünce ne olacaksın?
Doktor.
Vay be, çak. Başarılar diliyorum sana. Ela'nın abisi merhaba.
Merhabalar.
İsmini öğrenebilir miyim?
İsmim Mert Deniz.
Nasıl geçti sınavın?
Sınavım güzel geçti aslında. Sözel bölümde e, dört boşum vardı. Onun dışında gayet güzeldi. Yanlışlarımın az olduğunu düşünüyorum.
Matematikte biraz zorlandım. Sorular biraz kazıktı yani tabiri caizse. Onun dışında güzel bir sınavdı. Aslında kolaydı yani. Denemelerden pek bir farkı yoktu zaten.
Ne kadar güzel Türkçen var.
Teşekkürler.
Daha önce bunu söyleyen olmuş muydu?
Hayır.
Çok güzel, ben çok memnun.
Sürekli kitap okuyorum ondan dolayı.
Gerçekten çok güzel. Peki hedeflediğin bir okul var mı?
Şu anlık yok. Yani daha doğrusu bakmadım ondan dolayı.
Bir puanlar gelsin sonra diyorsun.
Yani şu anlık yapsam nasıl diyeyim gerçekçi bir şey olmaz. Ondan dolayı saçma olacağını düşündüğüm için şu anlık bir...
Bir düşüncen yok.
Yani, evet.
Peki sana başarılar diliyoruz.
<laughs> Teşekkür.
Kendine iyi bak. Merhaba. Matematikte beş altı dedin, bir şey dedin.
Evet, beş altı soruyu yapabildim. Diğerleri zordu biraz.
En çok matematikte mi zorlandın?
Evet.
Türkçe nasıldı?
Türkçe çok basitti.
Hı hı.
Bir tek anahtarlı soru vardı, o biraz zorladı ama diğerleri hepsi çok...
Bu anahtarlı sorudan herkes bahsediyor gerçekten. Demek ki sen de zorlanmışsın.
Evet.
Süren yetti.
Yetti.
Güzel. Var mı hedeflediğin bir okul?
Var. Kağıthane Anadolu Lisesi.
Hadi inşallah. Gönlündeki olsun inşallah. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sözel iyiydi.
Sağ ol abla. Sözeliydi. E, sayısal çok zordu abla. İnşallah üç yüzlerden bir şey alacağız.
Süren yetti mi?
Yetti. Arttı da hatta.
Arttı da. Peki dönüp baktın mı sonra tekrar sorulara?
Kontrol ettim.
Hı hı.
İyiydi işte.
Ya bu soru çok zordu dediğim bir soru var mıydı?
Vardı matematikte bayağı vardı dört beş soru.
dört beş soru vardı. Bir tane anahtarlı bir soru varmış Türkçe'de.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum ama çözmedim.
Çözmedin. Zordu. Hmm, tamam. Ee, var mı hedeflediğin bir nokta?
Hedeflediğim bir nokta yok şu anlık.
Bir okul.
Okul olarak Yeni Levent'i düşünüyorum.
Yeni Levent.
Hı hı.
Tamam. İnşallah gönlündeki olur.
İnşallah.
Başarılar diliyorum. Görüşürüz. İsmini öğrenebilir miyim?
Esile Dilay.
Ne kadar güzel ismin varmış. Nasıl geçti sınavın?
İyi geçti, güzeldi.
Hiç zorlandığın bir yer var mıydı?
Matematikte biraz zorlandım ama onun dışında sıkıntı yoktu.
Çok güzel. Peki hazırlandın mı sınavı güzel?
Yani <laughs> iyi kötü hazırlandım.
Tamam. E, süren yetti mi?
Yetti.
Şu anahtar sorusu çok zorlamış. Sen de, sen de zorlandın mı anahtarda?
Sonradan düştü ama iyiydi o. Kolay gibi geldi bana.
Hiç boşun var mı?
Matematikte var.
Var. Ama iyi bir puan alırım diyor musun?
Diyorum.
İnşallah alırsın. İnşallah alırsın. Sana başarılar diliyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İsmini öğrenebilir miyim?
Ela.
Nasıl geçti Ela?
Ya güzel geçti, matematik dışında matematik biraz zorladı sadece ama sözel bölüm falan kolaydı yani.
Süren yetti mi?
Aha evet yetti.
Hiç böyle ya şu anahtar sorusunu çok duyuyorum. Orada takıldın mı Türkçe'de?
Yo.
Hatırlıyor musun?
Yok. <laughs>
Hatırlamıyorsun. Çok haklısın. Var mı hedeflediğin bir yer?
Ee, ben yani Anadolu Lisesi'ni zaten hedefliyorum ama Kağıthane Anadolu ya da Etiler Anadolu'yu çok istiyorum.
İnşallah gönlündeki olur. Sana başarılar diliyorum. Görüşürüz. Sağ olun. Merhaba. Ne kadar güzelsin.
Merhaba. Teşekkür ederim.
İsmini öğrenebilir miyim?
Müge.
Nasıl geçti?
Ya güzel geçti. Normaldi. Bence geçen seneye göre daha zordu. Matematik olarak da Daha çok ana dersler daha zordu.
Hı hı.
Üç ana ders.
En çok hangisine zorlandın?
Matematik.
Var mı boşun?
Var.
Peki süren yetti mi?
Sürem yetti ya. Biraz daha fazla olsa belki boş yapmazdım diyebilirim.
Kaç tane boşun var?
Üç.
Toplamda bütün sınavda üç boşun mu var?
Üç boşum
Tamam, çok güzel. Var mı hedeflediğin bir okul?
var.
Neresi?
Ya aslında üç tane var. Ee, Üsküdar Amerikan olabilir ama bilmiyorum çıkar mı? Şu an daha zor olabilir.
Tamam.
Ee, bir de şey olabilir. Hmm, Beşiktaş Anadolu olabilir.
Peki denemelerde de böyle miydi şeyler, notlar?
Böyle.
Yani o oraları tutabilecek gibi miydi sınav sonuçları?
Yani daha zorlarsam belki.
Peki denemeler mi daha iyiydi, L G S mi?
Denemeler diyebilirim, bilmiyorum. Kolaylık olarak da ama L G S daha iyiydi.
Tamam. İnşallah, inşallah çok başarılı olur. Güzel bir e, süreç olur senin için. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Merhabalar.
Merhaba, e, Mücahit Kalkan.
İsminizi öğrenebilir miyim? Hocam branşınız nedir?
Sosyal bilgiler.
Sınav gözetmeniydiniz.
Evet.
Ee, peki gözlemlerinizi almak istiyorum sizden. Öğrencilerle ilgili sınav nasıl geçti sizce?
E, şöyle soruları çok inceleyemedik tabii ki doğal olarak ama sayısalda işaretlemelere baktığımızda genelde düşük ama sözel çocukların da ifadesi hepsi değil tabii ki gördüklerim, konuştuklarım e, daha kolay olduğunu söylediler.
Peki e, hiç böyle sizin gözetmenlik yaptığınız sınıfta bir durum oldu mu?
Yok, herhangi bir sorun yaşamadık. Genel olarak da yaşamadık zaten. Bir sıkıntı olmadı.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet gençler, L G S serüveninin sonuna geldik. Umarım sizler için çok başarılı bir tatil dönemi geçer. Hepinize şimdiden iyi tatiller diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.